Günümüzde sanata olan ilginin biraz azaldığını hissetmiyor musunuz acaba diye düşünüyorum. İşte sanat okulları kısmen de olsa sanata olan ilgiyi arttırma açısından son derece önemli yerler. İşte öyle bir özel yere gidiyoruz şimdi.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizler için sektörlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Ankara'da Bahçeli Evler. Bahçeli Evler'de sektöründe marka bir isim Ece Akademi Sanat'tayız. Ve yanımızda işletme sahiplerimizden Ece Hanım, bir de Berk Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan hizmetlerle alakalı neler aktaracaklar. Merhabalar Ece Hanım, nasılsınız?
İyi, sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. Merhabalar Berk Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ediyoruz öncelikle bizleri ağırladığınız için burada. Ee, ve Berk Bey, öncelikle sizlerle başlayalım. Ben sizleri değerli izleyicilerimize tanıtmak istiyorum. Daha sonra sektörle olan sohbetimiz devam edecek zaten. Biraz sektöre girişinizden bahseder misiniz bizlere?
Tabii ki. Ee, öncelikle ben Gazi Üniversitesi Müzik Öğretmenliği bölümünden e, mezun olarak e, sanatla e, bağlantılı olan yaşamıma başladım diyebilirim. E, ana branşım gitar eğitimi. Bunun yanı sıra e, kulak eğitimiyle de, armoni bilgisiyle de, yani müzik teorisiyle de ilgileniyorum. Ee, Burada da e, öğrencilerimize yetenek sınavlarına hazırlık derslerini ve e, gitar eğitimi derslerini ben vermekteyim şu an.
Evet, biraz e, bahsedeceğiz zaten hizmetlerimizden de. Öncelikle e, Ece Hanım'ı tanıtalım ama. Ece Hanım, siz nasıl bir giriş yaptınız bu sektöre?
Ee, merhaba, tekrar hoş geldiniz. Ben Ece Ceviz, bin dokuz yüz seksen sekiz İstanbul doğumluyum.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, Gazi Üniversitesi Resim İşi Öğretmenliği mezunuyum. Ee, Ece Akademi Sanat'ı üç ay önce kurduk. Ee, görsel sanatlar kısmıyla ben ilgileniyorum. İşitsel sanatlarla eşim ilgileniyor.
Beraber devam ediyoruz.
Evet.
Peki burayı kaç yılında kurdunuz?
Burayı biz iki bin on altı Ekim ayında kurduk. Daha çok yeniyiz diyebilirim, yani üç aylık bir serüvenimiz var.
Biraz hizmetlerden bahsedelim o zaman. Ne tür dersler veriyoruz?
Ee, tabii e, müzikle alakalı olarak enstrüman derslerimiz var. Yetenek sınavlarına hazırlık derslerimiz var. E, resimle alakalı olarak yine çocuklara yönelik e, resim eğitimi derslerimiz, yetenek sınavlarına hazırlık derslerimiz ve hobi amaçlı resim derslerimiz bulunmakta. E, bunun haricinde gelişim derslerimiz ve isteğe bağlı olarak e, özel birebir e, şekilde yaptığımız dil eğitimi derslerimiz de mevcut. E, bunun haricinde bünyemizde kurulan e, hocalarımızın da destekleriyle beraber yeni kurduğumuz bir ajansımız var. Ece Akademi Ajans diye geçiyor. Ajans faaliyetlerinden de detaylı olarak eşim de bahsedebilir.
Ece Hanım bahsedecek. <laughs>
Evet, kendi alanımızda ajansımızı kurduk. İşte kurumsal kimlik, logo tasarımı, kitap kapağı tasarımı gibi çalışmalar yapıyoruz. Promosyon ürünleri. E, grafikte böyle ilerleyeceğiz inşallah.
Nasıl bir ekibimiz var? Kaç kişilik bir ekip?
E, otuza yakın bir hoca kadromuz var. Hepsi kendi alanlarında uzmanlaşmış. E, yani üniversitedeki öğrencilerden çalışmaktan ziyade biz daha daha çok kendi alanlarında uzmanlaşmış, deneyim sahibi hocalarla çalışmaya gayret ediyoruz.
Üniversite öğrencilerine sınavlar hazırlıyoruz dediniz. Nasıl bir uygulama? Bir bahseder misiniz?
Tabii ki müzik yetenek sınavları için ve resim yetenek sınavları için öğrencilerimizi burada hazırlama imkanımız mevcut. Bununla alakalı olarak da yine alanında uzman eğitmen kadromuz var. Burada biz üniversitelerin uyguladıkları yetenek sınavlarının içeriklerine dayalı olarak öğrencilerimizi buradaki sınavların her bir aşamasına göre ayrı ayrı hazırlıklar yaptırıyoruz.
Efendim, sizler neler ileteceksiniz izleyicilerimize?
Ankara'daki genç yetenekli arkadaşlarımızı konser vermek için buraya davet ediyoruz.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Değerli bilgiler aktardınız. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün sizler için durağımız Ankara'da Bahçeli Evler demiştik. Bahçeli Evler'de de Ece Akademi Sanat'tan sizlere seslendik ve şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.